Merhabalar. LC Waikiki'den alışveriş yapmıştım. Şöyle kargom geldi. Şimdi sizlerle beraber kargomu açacağım arkadaşlar. Bayağı da bir şeyler almışım. Evet, şimdi şöyle şuradan görünüyor mu? Şöyle mi yapsam? Aa, Aslı Su. Bu senin tunik miydi?
Benimki.
Bu sivit miydi?
Evet.
Sivit.
Hı hı.
Hemen şöyle bakalım. Ben bunun rengini daha açık olarak hayal etmiştim. Öyle zannettim ama bayağı iyi tunik gibi de.
İyiymiş ya. Desenini falan da çok beğendim.
Çok güzel. Sen zaten böyle seviyorsun.
Evet.
Aydı, dünyaydı. Bunu şöyle arkamıza alıyoruz. Şimdi içinden bir tane çekelim. Ne gelecek, ne gelecek? Aa, bu kimin?
Şey mi? Pantolon.
12-13 yaş. Bu büyük oğlumun pantolonu. Hemen şöyle açıp bakalım kalitesine. Bir de ben böyle dar pantolon almıştım ama çok dar olursa olabilir mi bilmiyorum. Çünkü bol pantolonları sevmiyorum. Gayet güzel görünüyor arkadaşlar. Bakın şuralarında da şöyle hafif sökük detayları var. Rengi de çok güzel. Renginin ne renk bunun?
Siyah gri bir şey.
Gri gri. Anstratit mi diyorlar? <laughs> Ne deniyor ona? <laughs> Diyemedim. Evet ve yine bir pantolon. Yine Ahmet, Ömer'in. Aa, pantolon çok güzel. Bakalım nasıl. Ama Ömer'e bu bol mu acaba? Bolsa geri vereceğim. Şöyle. Şurasında cep gibi bir detayı var. Bakın. Güzel. Bunu deneyecek. Eğer Ömer'e bol olursa bunu kesinlikle değiştireceğim.
Her şey kenarında da bir kurt gibi bir şey var.
Şimdi burada da evet şöyle bir kurt gibi bir deseni var. Bunu ayrı koyacağım poşetiyle.
Tilki.
Evet, şimdi arkadaşlar şu öndekini alalım. Hadi bu buradan görünüp duruyor. Bu küçük kızımın. Bakalım. İnşallah yaşı doğrudur. Evet. 24-36 ay.
Takım mı o?
Bunun evet alt taytı da var. Şöyle. Ama bu birazcık benim kızıma sanki geniş olacak gibi.
Polar mı?
He Aslı Su.
Bir tık büyük. Bir tık.
Aslında 24-36 2-3 yaş. Yani şu an giydikleri de 2-3 yaş.
Gerçekten.
Belki yıkanınca çeker mi bilmiyorum. Bunu da bir deneyeceğiz. Bakalım. Bunun şurada dursun. Taytı da var. Çok güzel. Şöyle buradan bir tane daha çekelim. Bu neymiş?
Bu ne?
Ne? Ben de bilmiyorum.
Hediye mi?
Ne aldığımı unuttum.
Siyah mı?
Aa, Ebrar'ın. Tamam, tight. Şöyle arkadaşlar, bu %100 pamuklu. Şöyle bakın, fitilli. Bunun birazdan ben başka renklerini de aldım.
Aa,
Onları da gösteririm. Bu çok güzel.
ne renkler yani?
İki tane takım aldım ondan. Bu Aslı senin çorabın.
Evet.
Çok güzel.
<laughs>
Bu da şu arkamıza koyalım. Evet, bu Ömer'in kazağı.
Kazak mı?
Kazak. Ömer kendi beğendi.
Kendi ben bir şey giyer.
Şimdi şöyle. Arkadaşlar çok güzel.
Güzelmiş.
Evet, rengi mengi tam Ömer.
Aa, yumuşacık.
Dokusu da yumuşacık, çok güzel. Bu da Ömerciğin. Şimdi arkadaşlar hokus pokus. Bayağı bir alışveriş yaptım çünkü bebeğin kıyafetleri hep küçüldüler. Taytları, her şeyi böyle kısa geliyor. İşte bu az önceki siyahın pembe olanı, bakın şu şekilde pamuklu arkadaşlar, yumuşacık.
Aa, bu daha güzelmiş.
Böyle kuzucuk gibi, kuzu gibi.
Bunlar içlik değil, değil mi? Tight.
İçlik değil, tight bu. Bunun şimdi üstü de var.
Ha.
Çok güzel üstü de. Şimdi onun üstüne baktım ama yok, şu şeyin tight'ı geldi. Minilinin.
Gri mi tight yani?
Aha, gri. Ya ayrı da giydirilir ama şöyle kombini vardı onun. Şöyle.
Ha, ama bunlar çok büyük gibi. <laughs> Anne.
Ama kızım bu bebek de büyüyor. Bakacağız, çok da büyük olursa tabii ki şey yaparız. Veya bekletiriz. Yazın giyer.
Yani bunlar yumuşak çünkü.
Çünkü pamuklu bunlar, çok güzeller bakın.
<laughs>
Bu üzerine de bu. Yani bu Ebrar'ınkileri geri vermem. Çünkü bunlar durur. Evet, bu böyle çok güzel oldu.
Güzel. Güzel ama ben yani şey yani.
Olsun kızım, büyük olsun. O çünkü birkaç yıkamaya da küçülüyor. Sonra büyük, kendisi de büyüyor.
Şimdi iki takım bundan aldım dedim ya. Biri de bu renk. Fuşya mı? Fuşya da değil, bordo.
Bordo.
Evet, bunun üstü de böyle arkadaşlar. Bakın kolları falan çok tatlı. Ben bunu orada bir tane çocuğa giydirmişlerdi. Çok beğendim. Ama üstünü ben küçük yaş aldım. Yani küçük yaş dediğim bu 2-3 yaş. Altları bir tık daha büyük. Bu da onun taytı. Bunları böyle takım takım aldım.
Öbürlerinin üstleri var değil mi?
Gelecek. Böyle takım takım olacak bunlar. Bunları ben böyle evde giymelik aldım ona. Rahat rahat giysin diye. Bu neymiş? Bu da Ahmet'in ikinci pantolonu. 59 liraymış. Ya arkadaşlar, büyük kıyafetleriyle çocukların kıyafetleri hemen hemen aynı fiyat ya. Ama Ahmet'imin pantolonu yoktu. Ha, bu da güzel. Rengi de çok güzel. Sade düz. Bunu da beğendim. İnşallah olur. İadesi iade vermeyiz. Aslı Su senin ananaslı mı bu?
Evet, ananas şeklinde bir çorap.
Evet. Evet, çok güzel. Aa. Bu kızımın nevresimi.
Neresi mi aldın?
Evet, yorgan almıştım ya. Onun nevresimini aldım.
He.
Bu da küçük bebeğimin nevresimi.
Çok tatlı.
Güzel pembe ponili. Gayet güzel. Başka ne kaldı? Evet, bunun üstü kaldı. Şu taytın. Şöyle göstereyim size. Yani şunu gerçekten tavsiye ederim. Küçük çocuğu olanlara. Büyükler içinde var mı?
Ha, rahat rahat.
Tam bilmiyorum. Çok güzeller. Yumuşacık. Şöyle elastik.
Ay.
Elastik.
Gerçekten yumuşacıkmış.
Yumuşacık pamuk gibi. Çok güzel. Bunu giydirir gösteririm bir ara. Şimdi Aslı Su.
Siyahın üstü kaldı.
Aa, bu Ahmet'in kazağı.
Ama ben sen mi?
Ben Ahmet'in zevkini bildiğim için
<laughs>
Ahmet'in zevkine uygun şöyle işte bak.
Abi.
Bak, bu Ahmet değil mi sence?
Yani Ahmet. Ama Ahmet bunu siyahını alırdı.
Ama siyah da her yerde simsiyah simsiyah olmuyor.
Yani işte her yerde simsiyah giyiniyor.
Bu da güzel.
Koyu.
Ama büyük mü bilmem.
Bir tane daha kazak vardı sanki ama kazak yok mu?
Siyahın üstü var mı?
Siyahın üstüne sanki bir kazak almıştım ama kazak yok. Şimdi listeye bakmamız lazım.
Aynen, listeye bakarsın.
Şu an aynen kazak yok. Demek ki bir sıkıntı var. Şimdi <laughs> listeye bakacağız faturasına.
<laughs>
Ona göre müdahalede bulunacağız arkadaşlar. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.